Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahyet dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lâ asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah. Ve afdalel hediye hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve kulle muhtesin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kal. İzâ semi'tum bi cebelin zâle an mekânihi fesattikû. Ve izâ semi'tum bi raculin zâle an hulukihi felâ tusattikû bihi. Fe innehu yasiru ilâ mâ cubile aleyh. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan rızam aleyhimus salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbalar rıdvanullahi teala aleyhi mecmainin bil cümle ahirete ithal eden mümin müminatın hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi üstazları, kendisinden feyiz aldığımız, ilim hasrettiğimiz, eserlerinden yararlandığımız üstazlarımızın, meşayih efendilerimizin, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. İzâ semi'tum el hadise anni ta'rifuhu kulubukum ve telinu lehu eş'arukum ve ebşarukum ve teravne innehu minkum qaribun fâne evlâkum bih. Şimdi biliyorsunuz İslam'da ana kaynak, İslam dininin temeli, hükümlerinin dayandığı temel kitap Kur'an'dır. Kur'an la teşbih, misal veriyorum anlayasınız diye, anayasa gibidir. Ana kanun. Orada her şey detayıyla açıklanmaz. Her devletin bir anayasası vardır. Orada bildiğin yedi yüz madde, sekiz yüz maddeden ibaret, yedi yüz cümleden ibaret küçük bir cep kitabıdır o.
Ama o kanuna göre ceza kanunu çıkarılmıştır. Oho, şu kadar madde. Ticaret kanunu çıkarılmıştır, şu kadar madde. İdare kanunları, o sayısını kimse bilmez. Miras kanunu, borçlar kanunu anayasaya göre. O genel prensiplere aykırı olmamak kaydıyla, onun ruhuna, anlamına, özüne aykırı olmamak kaydıyla biraz daha detay kanunlar çıkarılır. O kanunlar da yetmez. Herkes onlardan anlayamaz. Uzman olmak lazım. Onun için avukatlık vardır, hakimlik vardır. Herkes anlayamaz. Türkçe olsa bile kanunu. Ha, bir de tüzükler çıkarılır. Biraz daha geniş. Onlar da yetmez. Yönetmelikler çıkarılır. Daha uç memurlar anlasın diye. Detay bilgiler verilir onlarda. İslam'da da sistem aynıdır. Akıl yolu budur çünkü. Temel kitap Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'de peygambere sorun diyor. Sizden alim olanlara sorun diyor Allah. Burada bulamazsanız peygambere sorun. E, peygamber de bundan bin dört yüz elli sene evvel yaşamış arkadaş. Şimdi o zaman uçaktan bahsetse anlamazdı kimse ki. Genel prensipler söylemiş o da. İnsanların o zaman için anlayabileceği ölçülerde prensipler vaz etmiş. Bunu anlayamayanlara sahabiler yetiştirmiş de Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin zatlar, bunun gibi sahabiler. Onların birleştiği maddeler, hükümler icma deniyor ona. Böyle anlaşılır. Kur'an ve sünnette var yok ama onun ruhuna uygun. İcma deniyor. Bunda da yok. O zaman müçtehit dediğimiz bu konuda son derece üstün yetenekli, ihlaslı, mümin, mümin olmanın içtihadına inanılmaz. Ne kadar bilgi yetmez, mümin olmak lazım. İnanmış olmak lazım. İnandığını yaşayan birisi olması lazım. Böyle İslam alimleri var. Onların ona soracaksın. Dedik ya bak kaç tane bir hadis söyledik şimdi. Aksine hadisler var. Ha, bunları hepsini bilecek. Bileşke diyorsunuz siz. Ortak şeysi neyse bunların sonucu işte onu bilecek adam, imam. Ona sorun diyor Kur'an-ı Kerim'de. İslam'da da sistem bu. Evet, İslam'da sistem bu. Şimdi İslam'ın ikinci kaynağı arz ettik size hadis. Peygamberin ağzından çıkan sözler. Yaptığı işlere dair bize haber veriyorlar. Ebu Bekir diyor ki şunu duydum. Ebu Hureyre diyor ki şunu işittim. O haberler bize geliyor. Buna hadis deniyor işte.
Kur'an'da bulamadıklarımızı bunlara şey diyoruz. Tabii Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konulara günümüzde şeyli olduğu için çok biraz detaylarına giriyorum bilginiz olsun diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı indikçe vahiy katipler tutmuş, maaşlı. Kendisi okuma yazma bilmiyor. Söylüyor, şu ayeti şu sureye koyun diyor. Bu kaçıncı ayetse onu söylüyor. Allah'tan aldığı vahiy üzere. Onlar hep Allah'a ait. Tertibi, düzeni, kaçıncı ayet, hangi surenin ayeti hep tevkifi, vahye dayanıyor. Söylüyor. Yazı bilen, çizi bilen katipler hemen yazıyorlar. Nereye? Şimdiki böyle kağıt yok o zaman. Derilere, tahtalara, düz taşlara, yazılabilecek şeylere. Aynı zamanda ezberliyorlar etrafındakiler. Kur'an'ı yazdırıyor Peygamberimiz. Hadisleri diyor yazmayın benden diyor. Yazmayın Kur'an'la karıştırır diye korkuyor. Kur'an değil Peygamberimiz sözü. Allah'ın sözü Kur'an. Ama istisnaen her zaman söylüyoruz. Mesela Abdullah İbni Amr İbni As Kahire'de yatıyor. Babası Amr İbni As dahi adamlardandır. Peygamber'e çok çektirmiş vaktiyle. Sonra Müslüman olmuş. Aklını İslam yolunda kullanmış. Onun da oğlu aslan yavrusu. O da süper zeki. Benden hadis yazmayın dediği halde ufacık delikanlı, bıyığı yeni terlemiş. Demiş ya Resulallah bana müsaade et demiş, yazayım ya. Yaz demiş, yaz. <laughs> Ona özel izin vermiş. Şimdi hadisler uydurmadır diyenlere elimizde belge var. Demiş ki ya Resulallah bazen kızıyorsun yaz, yazıyorum. Bazen güllerin açıyor, neşeleniyorsun yine yazıyorum. Bazen üzüntülüyorsun yazıyorum. Yaz ya Abdallah. Vallahi şu iki dudak arasında öfkeliyken de, sevinçliyken de, üzüntülüyken de haktan başka söz çıkmaz. Yaz evladım diyor. Ve bunu yazdığı tomar elimizde. Yazması, o zaman yazmış. Ama genel bir yasak var, o özel. Ee, Medine, şeyli, Yemenli Ebu Şah diye bir adam Mekke'nin fethi günü güzel bir hitabede bulunmuş Peygamberimiz. Böyle gözlerden yaşlar akmış. Evet. Biz de o devre yetişebilseydik de yüreklerimiz coşsaydı değil mi? Kabe'nin fethedildikten sonra Mekke kapısının eşiğine ayağını koymuş mübarek. Bütün orada herkes bir hitabede bulunmuş. Genel esasları söylemiş orada. Şahane güzel konuşmuş. Muallim Allah çünkü mürebbisi. Güzel konuşmaz mı?
Yemenli Ebu Şah diye bir adam demiş ya Resulallah, ağlıyor. O kadar güzel söyledin diyor. Şu sözlerini diyor kaybetmek istemiyorum ama diyor benim şu diyor ne bu diyor almaz diyor, unutur. Ben bu sözleri diyor kaçırmak istemiyorum. Çok güzel şeyler söyledin. Yazıver bunu diyor. Genel yasak var ya yazmayın diye. Adam böyle deyince Ebu Şah'a yaz verin diyor. E böyle elimizde vesikalar var. Mektuplar var krallara, elimizde var. Bakıyoruz Buhari, Müslim'dekilerle hiç zıt değil. Yani sünnet var. Sahih olarak var. Bazıları itiraz ediyor da bunlar bilgiler veriyorum size. Bin senedir üstadlarımızın, imamlarımızın söylediğini aktarıyorum size. Şimdi yeni yeni adamlar çıkıyor. Kur'an bize yeter. Ne gerek var efendim sünnete? <laughs> Var efendim. Herkes Kur'an'ı anlayamaz. Kur'an'ın açıklamasıdır sünnet. Herkes sünneti de anlayamaz. İcma lazım. Onu da anlayamaz. Müçtehit lazım efendim. Öyle kolay mı? İnsanların akılları kademe kademe, dereceleri kademe kademe. Herkes anlayabilir mi? Böyle yeni yeni laflar var da bu bilgileri size verdim. Şimdi bu hadislerle ilgili Müslümanlar Allah'a inandılar mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem inandılar mı? Kalpler İslam. Ne diyorsunuz siz o yoldaki şeritlere? Bant mı diyorsunuz? Yolda giderken üç şeritli, dört şeritli, iki şeritli e, kul var mı diyorsunuz? Ne diyorsanız İslam kulvarına, ana caddesine girdi mi kalbi, gönlü, her şeyi orada gidiyor. Bir şeyi algılaması, görmesi, duyması hep o çerçevede oluyor. Kalbin senin İslam'a göre çarpıyor. Gözün İslam'a göre görüyor, kulağın İslam'a göre duyuyor. İslam'a uygun olmadı mı içine o ı diyorsun. Ya hocam bir şey söyledi, bir şey duydum. Adam etiketli bir adam ama burada diyor rahat edemedim hocam ya. Bir şey tırmalıyor diyor. Ama bak Müslümanın kalbi, gönlü haktan yanadır. Güzel Müslümanın. Sizden diyor bir, biriniz benim adıma el hadise anni, benden bir peygamber böyle söyledi diye hadis duyduğunuzda kalbinize bakın. Kalbinizin hoşuna gitti. Tırmalamıyor. Burası tırmalamıyor. Rahat. Alın diyor. O benim sözümdür. Ama bir şey duydunuz, kalbiniz ı ı diyor. Burası rahat değil. Tırmalıyorsa almayın diyor. Benim değildir diyor. Ben İslam'a uygun konuşurum. Kur'an'a uygun konuşurum. Çünkü benim muallimim Allah. Benim kalbim Allah'ın elinde.
Elle Allah'ın elinde, kontrolünde, ben Allah'ın kontrolündeyim. Onun çizgisinin dışına çıkmam ben. İslam'a uygun, sizin yatışmış olan kalbiniz sevmedi mi, almayın benim hadisimi diyor. Kabul ettiniz, reddetmedi. Evet. Ve izâ semi'tumel hadise anni tunkiruhu kulubukum ve tunaffiru minhu eş'arukum ve ebşarukum ve teravune ennehu ba'idun minkum fe ene abadu minhu. Bir şeyi duydunuz, kalbiniz kabul etmedi, deriniz kabul etmedi, kıllarınız kabul etmedi ve içiniz ısınmadı. Uzaksınız ondan. Ben sizden daha çok uzağım o söze diyor. O söz benden değildir. Bir ölçü veriyor. Sen de diyorsun ki başka hadisler de var. Müftüler fetva verse kalbine danış. Kalbin rahat mı? Al. Güzel Müslümanın kalbi güzel şeylere yatışır, güzel şeyleri kabul eder. Güzel olmayan şeylere tırmalar, rahatsız olur. Zaten bu yoksa diyor, kalpte hiç diyor, kötü bir şey oldu, gördün, bir manzara karşısında kaldın, hiç itiraz yok burada, iman yok diyor burada diyor. Mesela dine, Kur'an'a aykırı bir şey gördünüz, düzelteceksiniz onu. Bu Allah'ın emri, peygamberin emri. Düzeltemiyorsunuz, yasak. Sözle düzelteceksiniz. Fiilen düzeltemediniz, sözle. O da yasak. O zaman kalben onu tasvip etmeyeceksiniz. Kalbiniz reddedecek onu. Yok, kalbinizden bir red yok. İman da yok diyor. Mesela zina haram değil mi efendim? İçki haram değil mi efendim? Kur'an'a göre kesin haram içki. Zina kesin haram. Zulüm kesin haram. İçki içiyor, helal olsun ya diyor. İyi yapıyor diyor. Kalp hiç yadırgamıyorsa iman yok. Yok. Ya, iyi değil ya, iyi değil işte ya. Yani içiyorum ama iyi değil. Aha, mümin. Mümin, günahkar mümin. Allah Allah kendi arasında. İyi ama yok canım, neresi günah olsun bunun canım ya. Günah mı olur ya bu? <laughs> Burada hiç itiraz yoksa ona mümin diyemeyiz. Çünkü Kur'an'da içki haram. İşte kalbine danışma. Böyle diyor, benden bir hadis duydunuz mu? İçiniz yatışıyor. Her şeyiniz hoşuna gidiyor. Benim hadisimdir o da. Bir ölçü veriyor tabii. Hep böyle değil tabii canım. Bunun da e, zahiren metotları var. Usulü hadis diye met- hadis metodolojisi de ilim meydana getirilmiş. Hangi ravinin sözü kabul edilir? Hangi sözler peygamberindir? Ee, söz, yakışıksız sözler, Mantık almaz sözler. Peygamberin olur mu olmaz? Ölçüleri var bunların. Hadis metodolojisi de ilim var. İlmi var bunun da. Bir de kalbine danışacaksınız diyor. Burada o maddeyi söylüyor. E, hadis duyduğunuz zaman içiniz yatıyorsa alın, benim sözümdür. İçiniz kabul etmiyorsa almayın. Benim sözüm değildir diyor. Böyle bir şey veriyor. Yani herkes kendi imkanına göre bir şey, bir seçme e, durumunda kalabilir. Bir basit bir kriter veriyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerifi Ahmed İbni Hanbel e, Hazretleri nakletmiş. E, Ukeyli, Bezzar nakletmiş. Ricaluhu ricalu sahih. Hacı, hadisin ravileri e, sahih, e, sözüne güvenilir insanlardır. Evet, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, hadisleriyle ilgili daha çok şey var. E, hadissiz olmaz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de, hani bu konuyu biraz daha açıklamak istedim. E, hadis gerek yok diyenlere mümkün değil, olmaz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ikindi namazı kıldık. Allah kabul etsin. İkindi namazın dört rekat kıldık. Kur'an-ı Kerim'de ikindi namaz dört rekat diye bir cümle yok. Öğle namazın dört rekat farz. Sabah namazı iki rekat. Akşam namazı üç rekat. Bulun gelin Kur'an'dan dört rekat, üç rekat diye bana. Yok. Nerede, nereden öğrendik bunları? Peygamberin sünnetinden, hadisinden öğrendik. Hadisi kaldırırsanız namaz kalmaz. Kur'an-ı Kerim'de rükuya gidin, secde edin, secdede Sübhan Rabbel Ala deyin, rükuda Sübhan Rabbel Azim, yok bunlar. Peygamberin sünnetiyle bunları biliyoruz biz. Bunları peygamberin sünnetini reddederseniz namaz kalmaz. Zekat da kalmaz, hac da kalmaz, oruç da kalmaz. Evet, eskiden Hristiyanlıkta oruç vardı. Oruçsuz din yok. Ama zor geldi, sıcak günlere denk geldi. otuzu kırka çıkardılar. E, o da zor geldi. <laughs> Yani başka zaman tutalım dediler. kırka çıkardılar. kırk da zor geldi. Ya dediler, yağ, yağlı yemeyelim, et yemeyelim, elli yapalım dediler. Kuşa döndürdüler. Tarihler böyle. İslam, Hristiyanlıkta da şey vardı, sünnet vardı. İbrahim Aleyhisselam'dan beri sünnet edilir hep. Müminler. Evet. Ama sonra Paulus vahşi bir şey bu dedi, kaldırdı. O kaldırınca o kaldıranlar çoğaldı gari. Çeşit çeşit biliyorsunuz. Neyse biz elin işine karışmayalım da yani e, sünneti, peygamberin sünnetini reddederseniz dinde işte böyle bir sürü adam çıkar. Kendi kafasına göre dini kuşa döndürür. Birisi şöyle der, birisi böyle der, birisi eksiltir, biri fazlalık kılar.
Yok. Sünneti çık, uyun diye, peygambere uyun diye emir var. Atiullah ve atiur Resul. Peygambere itaat edin diyor Allah. Peygambere itaat nasıl olur? Evet, bana söyler misiniz? Cevat Hoca'nın sözünü tutarsanız Cevat Hoca'ya itaat etmiş olursunuz. Babaya itaat nasıl olur? Sözünü tutarsan veya yaptığını yaparsan. Peygamberin sözüne, e, peygamberin sözü hadis. Yaptığı hadis işte. Onları yaparsanız sünnet yapmış olursunuz. Bunları yapmazsanız anlamazsınız ki din nasıl yapacağını, namaz nasıl kılacağınızı. Yani e, bu hadisleri de bu hadisleri de işte metodolojisi var. bin dört yüz senedir İslam alimleri özel ilimler, metotlar koymuşlar. Şu hadis sahihtir, şu zayıftır, şu uydurmadır ayıklamışlar. Bize kitaplar yazmışlar. Bu caminin önünde yatıyor bu kitabı yazan zat. Ahmet Ziya Gümüşhanevi. Ön sözü var bunun. kırk beş sayfalık. Hep bu verdiğim bilgiler söylüyor. Peygamberin olmayan bir hadisi peygamberindir diyen cehennemlikte yerine, cehennemde yerine hazırlansın. Onlar filan yazmış. Muhaddis bir zat. Son muhaddislerdendir. Bu kaynakları da böyle gösteriyor. Bu işler öyle basit değil, rastgele değil. Rayına oturmuş. Bize sadece oturup okumak, faydalanmak kalmış. Alimlerimiz ne mücadeleler vermişler bu e, usulleri ortaya koyunca kadar. Allah onlardan razı olsun.